Sözün özü ekstazi maddesi bağımlılık yapar mı?
Yapar abi. Yani şu anki devirin ağır metamfetamin, eroin gibi e, çok ciddi bağımlı olmasa da e, ekstazinin ciddi bağımlılığı var. Ama sürekliliği olmuyor. Çünkü her gün içemiyorsun onu. Bir gün içtikten sonra en az üç beş gün içirtmiyor sana. Çünkü o kadar rezil bir hal alıyorsun ki içtikten sonraki günlerde. Yemek yemiyorsun, ağzında yüzünde yaralar çıkıyor. Dişlerini sıkmaktan dişlerin yara olmuş.
Üzgünüm bu lafı söylerken ama artık bir bağımlısın.
Evet abi.
Ailen ilk duyduğunda, ilk öğrendiğinde nasıl bir tepki verdi?
Ailemde, sülalemde uyuşturucu denen bir şey yoktur yani. Bizim sülale genelinde kimse kullanmaz. Ailem de bilinçsizdi bu konuda. Hani ne yapacaklarını bilmezler. Ne görmüşler, ne geçirmişler, ne kendileri kullanmış. Şüphelendi benim annem. Ablamla gidip konuşuyorlar işte böyle böyle hani ben şüpheleniyorum Mahmut'tan. Ablam da beni o zamanlar bende kansızlık hastalığı vardı. Akdeniz anemisi hastalığı vardı. Beni işte doktora götürüyor. Doktorla da konuşuyor. Kanımda işte uyuşturucu madde var mı diye. Benim haberim yok bundan. Ben hastalığım için hastaneye gidiyoruz sanıyorum o ara. O ara doktor söylüyor işte uyuşturucu madde kullandığını. Kanımda işte e, ekstazi maddesinin çıktığını ablama söylüyorlar. Öyle öğrendiler işte. E, tabii şu an Pusula Ayık Yaşam Derneği'nde tedavi olduktan sonra bunun bir hastalık olduğunu ve beynimdeki ön belleğin, irade bölümümün komple bozulduğunu öğrendim. Ee, yani bu normal insanların ön belleği, frontal lob denilen bölüm var şurada abi. Algılama, yargılama, muhakeme etme, karara bağlama, iletişim kurma, sosyalleşme, planlama gibi şeylere yarayan bölüm var. Uyuşturucu da o bölüm bozduğu için hani annem bana o ara ne söylerse söylesin hiçbir şey umurumda değildi. Çünkü mantıklı muhakeme edemiyordum. Algılarım komple kapalıydı. O ara bana oğlum işte bak yani yaklaşamadılar bana o ara. Onları da açıklayamadım o ara istemeden yaptığımı, istemeden gittiğimi. Yine zorbalıkla bağırıp çağırarak annemin kalbini kırdım. Sonra çıktım evden. Bir, bir buçuk sene sokak hayatım oldu benim. Bu bir buçuk seneki sokak hayatımda abi artık ciddi bağımlılığım vardı. Sokak müzisyeniyim ben. Gitar çalıyorum, şarkı okuyorum. Sokakta kazandığım bütün parayı gidip uyuşturucuya veriyordum. Ve çok zayıflamıştım artık. Yani içmediğim zamanlar kafamda böyle şey var abi. Zırr diye bir ses geliyor. Ama çok şiddetli, kafama tutup böyle yere eğiliyorum yani o geldiği an. O içmediğim süre zarfında. Normalde ekstaz öyle yapmaz ama çok ciddi ilerledikten sonra böyle bir etkisi var. Bunun için ben bir gün içip bir gün içmiyordum. dört tane, beş tane içiyordum. altı tane içiyordum. Artık bir şey hissettirmiyordu. Artık normalleşmek için içmeye başladım. Şarkı okuyamıyordum. Şarkı okuyabilmek için içiyordum. Ne bileyim insanlarla iletişim kurmak için içiyordum. Artık komple benim hayatımı götürmüştü yani. Hayatımdaki bütün her şeyimi almıştı benim. Mecbur ona muhtaçtım. Olmadan yaşamıyordum tabiri caizse.
Peki sence uyuşturucu maddenin vermiş olduğu mutluluk gerçek mutluluk mu?
Değil abi. Hiçbir şekilde değil. Yani evet verdiği mutluluk özendirmek gibi olmasın ama yani dediğim gibi dünyada dünyadaki hiçbir şey seni uyuşturucunun vermiş olduğu mutluluk kadar mutlu etmiyor. Yani normal bir insan Ufak tefek şeylerle mutlu olurken senin e, beynin zaten uyuşturucudan dolayı bağımsızlığını ilan etmiş. Haz merkezi öyle bir şey keşfediyor ki zaten senin hiçbir şeye ihtiyacın olmuyor. Çünkü çünkü mutluluğu kat kat salgıladığı için senin bu süreçte yaptığın, hayattan alacağın, yapacağın hiçbir şeyin seni mutlu etmediğini e, görüyorsun. Ama bana sorarsan gerçek mutluluk mu diye asla değil. Evet, bir ilk, ilk aydan altı aya kadar seni mutlu ediyor ama altı aydan sonrası tamamen bir cehennem azabı. Yani dünyadayken cehennemi yaşatıyor sana. Yerin dibine bassın onun vereceği mutluluk abi.
Aslında keyifle başlamıştı. Daha sonra elin kolun kanadın gibi oldu.
Evet. Hı hı.
Onsuz adım atamaz oldun.
Aynen öyle abi.
Böyle bir illet işte. İlk başta güldürür, daha sonra çok ağlatır. Ailen ilk başta öğrendi. Artık dedin ki dışarıda yaşamalıyım. Hemen öyle mi oldu yoksa bir süre idare ettiler mi seni?
Bu zaten sokağa kaçma olayım artık benim yönetilemez hale gel- gelmemden dolayı e, gelişti. Çünkü artık benim annem o ara kanser hastasıydı ve hastanede temizlik personeli yapıyordu, çalışıyordu o hasta haliyle. Ben uyuşturucu temin edebilmek için hastaneye gidip annem para vermese de bağırıp çağırıp onu orada rezil edip sevilen bir insan, tanınan bir insan. Benim annem e, mücadelesiyle tanınan bir insan. Türkiye'deki bütün anneler, bağımlı aileler annemi tanır mesela benim. Çok mücadele verdi benim için. Allah ondan bin kere razı olsun. Gidip hastanede işte onu rezil edip ondan para almam olsun. Ne bileyim işte evde artık sürekli bir şeyleri satmam olsun. İçtiğim zamanlar kendimde olmayışım olsun. Bu süreçler artık evdekilerin tahammül sınırını aşmış seviyedeydi. Ve artık bunun böyle olmayacağını, yani evde yapamayacağımı anladım ve para da yetişmiyordu. Mecbur bunu temin edebilmek için hırsızlık yapmam lazımdı benim. Çünkü evde satacak bir şey de kalmamıştı. Ailemin elinde, elinde avucunda ne varsa hepsini sattım. Yani şereflerini, izzetlerini iki paralık ettim hepsini. Bunu şu an çekinmeden söyleyebiliyorum. Çünkü madde bağımlılığı öyle bir durum ki insanı en yüksekten yerin yani bin kat dibine kadar sokabiliyor. Allah hepsi, hepsinin yardımcısı olsun. Öyle olduğu için kendimi sokağa attım. Sokakta artık yaşamaya başladım.
Nerede yatıp kalkıyordun?
Sokakta, çimlerde yatıyordum. Yani sabah altıda bu sular açılıyordu çimlerin. Oradan kalkıp gidip tekrar betona yatıyordum. Yanımda birkaç tane arkadaşım vardı. Onlarla birlikteydim. Sokakta kaldığım süre zarfında sokaktaki hayat bambaşka. Yani sıcak evinde oturup ayaklarını uzatan bir insanın anlaması mümkün olmayan bir hayat. Ciddi anlamda e, ölüm kalım mücadelesi var sokaktaki hayatta. Ve kimseden yememen gerekiyor sokaktayken. Çünkü seni bir kere alırlarsa çemberine sürekli ya senin paranı alacaklar. Ya sürekli ne bileyim seni ezecekler, kalkacaklar, içecekler. Olmadı. Yani ben bu süreçte altı yedi kişiyi bıçakladığım süreçler oldu. Sırf bu para çalma konusu olsun. Ne bileyim işte ben yatarken işte üstüme çullanıp elimde avucumda ne varsa gitarım olsun, cebimdeki param olsun almaya kalkışırken çıkarıp bıçakladığım çok insan oldu bu süreçte. Yani sokakta kendimi yetiştirdim. Hiç böyle şeylerle karşılaşmayan bir insandım. Ama işte her insanın içinde bir cevher vardır derler ya mesela. Keşke uyuşturucu bağımlısı olarak bu cevher çıkmasaydı da daha farklı koşullarda çıksaydı ama o şekilde oldu. Ee, sıkıntı yok. Zor bir süreç atlattım bir buçuk senede. Ailem beni bulmaya çalışıyordu o aralar. Sürekli işte annem, abim peşimden gelip beni sahile aramaya geliyorlardı. Evden ilk kaçtıktan bir buçuk ay sonra benim bir grubum vardı on on beş kişilik. Yürüyoruz onlara, bir baktım abimi gördüm karşımda, böyle şok oldum. İşte beni eve götürmek için gelmiş. Ben de korktum, çekindim tabii. Tam işte kaçtım, arkadaşlarım abim peşimden koşarken arkadaşlarım hemen abimi tutmuş falan. Ben bağırdım, dedim saçmalamayın abim dedim durun. Sakın dedim dokunmayın falan. Sonra arkadaşlarıma söylemiş abim işte gelsin hani biz onu herhalde kabul ederiz. Bizim ailemize yakışmıyor böyle şeyler vesaire falan. Yine gitmedim. Eve gitme sürecim şu günden sonra oldu. Yoğun bir ekstazi kullanımım oldu. Yani bir gün içtim. altı tane içtim. Ertesi gün normalde içmemen lazım yani onun o düşüşü var. Hiçbir işe yaramaz. Ama artık yani hiçbir şekilde duygum yok. Hissim olmadığı için tekrar içmek zorunda kaldığımı hissettim. Gittim yedi tane ekstazi attım bu sefer. Bu çok ciddi bir rakam. Aradan kırk beş, kırk beş dakika geçti. Yoldayım. Bir anda kalbime böyle sanki bıçak sokuyorlar arda arda. Nefesim kesildi, yere düştüm. Apar topar beni acile kaldırdılar. Kalp krizi geçiriyorum ara. Ondan sonra anneme falan aradım, haber verdim. Hemen apar topar acile geldiler. Doktorlar başımda falan, nabzım yalan olmasın hatırlamıyorum da yüz seksenlerde mi, yüz yetmişlerde mi, yüz doksanlarda mı tam emin değilim. Kalbim çok hızlı atıyor yani normal bir şekilde atmıyor, patlayacak artık kalbim. Zaten o ara bir buğulu ekran gördüm. Bütün doktorlar başımda, annem ağlıyor falan başımda. Bütün akrabalar gelmiş hastanenin önüne Mahmut ölüyor diye. Öyle bir durum oldu. Sonra gözümü bir açtım. Annem falan yanımda. Doktor diyor sen diyor delirdin mi işte, dam- damarlarını küçültmüşsün içmekten. Kalp damarın incelmiş dedi. Bir dahaki en ufak bir tane tek bir tane hap kullanımında kalbin dayanmaz ölürsün dedi bana. Tamam dedim ben de. Aradan iki gün geçti. Biraz toparlandım. Evdeyken tekrar çıktım. Tekrar beş tane içtim. O kadar hastaydık yani abi. O kadar yani öleceğimizi bile bile bu illete gidiyorduk. Bizi o kadar etkisi altına almıştı. Yani o kadar e, zor bir süreç ki. Yani bunu size tarif edemem. Bunu sadece yaşayan anlar abi.